Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Oyun Mekanı Haktan. Ee, bu bölüm Enchant e, bölümü. Çünkü bu bölüm yüzde yüz Enchant yapacağım ve Enchant yapmak için de obsidyenimi toplamaya gidiyorum. Hmm, diyebilirim ki ee, diğer bölüm a, e, hatırladığım kadarıyla iksir yapmaya çalıştık fakat ben iksir yapamadım. E, zaten önceki Survivor hayatlarımda kolay kolay iksir yapmıyordum. E, neyse buradan obsidian. Aha. Arkadaşlar ben tekrar yukarı çıkmayayım. E, ben bir game mode birden su alayım. Şöyle. Tamamdır. Bir tane su aldık. Neyse ben bunları toplayayım. E, dört tane lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. E, iksir yapımını da öğreneceğim daha sonra. Hmm. üç, dört son. Hah, yeter be. Yeter bu kadar. Hadi gidelim. <laughs> Elimde kalmış, harcadım. Ee, bir dakika bakalım şu nasıl yapılıyor. Hmm, yandık. Elmaslarım hep gidecek şimdi. Aga benim acilen deri bulmam lazım ya. Hmm. Ee, vay yani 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 enchant enchant. Burası ee, Nether Warts odası. Biz de buraya yaparık.
Şunları kaldır ya. Şimdi benim e, burayı bir duvar genişletmem gerekecek. O yüzden bir balta yapayım geleyim ben. Biraz da odun toplayacağım tabii ki. Ee, ne odundan? Şundan. Ee, bundan ve bundan. Şu an evin altında veya bir yerde yüzde yüz yani Enderman var. Bizi kesiyor. Şarapsız. Ee, bunu böyle. Tamam. Rahat. Şimdi genişletebiliriz. Hı. Nereden itibaren? Buradan itibaren. Ben gideyim. Ee, biraz daha taş getireyim. Oy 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 oy. Bayağı bir iş yaptık bu sadece Survival serisinde. Önceden çektiğim sadece Survival serilerinde bu kadar gelişememiştim. Ben eve önden gireyim.
Yanlış oldu lan. Şuraya kapı yapacağız. Buralara cam yapacağız. Hay be. Altı tane diyor ama. Son bir tane. Basamak vardı sanki ya. Onu alayım ben. Var. Dört tane yeter. Cam cam cam. Gel bana cam. Altı. Bunları böyle dizdik mi? On altı tane cam. On altıdan iki tane alacağız. Gerisini at. Fırlat gitsin. Ee, yemek. Arayıp sormasan. Neyse tamam, başlar. Söylemeyeceğim. Diğer ha. Evet, böyleydi. Şimdi arkadaşlar, aa, bak burayı unutmadan. Oy. Lan. Hacı. Hı. Eyvallah dostum. Tamam, yeter. Vay be Enchant, senin için nelere katlanıyorum. Gör gör. Tamam, kitaplıklarını oraya dizeriz.
Uyu. Vay yeter ya bu bölüm e, şu nasıl desem ki hmm, Nether'e de gideceğim de Blaze çubuğu toplamak için. Ben nerelere gidem? üç, dört, yedi. Bak geliyor bak. Irzını siktim geliyor bak. Evin planını değiştirdim. Ha, gayet güzel oldu bence ya böyle. Aynen. Ee, e, eski haline soktuk. Ee, başka. Başka ne diyecektim? Orayı düzenleyeceğim. Hmm. Şey var mı? Bir iki tane daha toplayayım, geliyorum. Potato. Bunlardan sadece şu olmuş. Hmm. Şurada bir tane patates kalmış. Potato set. Tamam yeter ya. Bu bölümü çok kısa tutacağım. O yüzden hiç heveslenmeyin. Hmm. Şimdi usta. Deri. Bir tane kalmış. Kitap. Üç tane kitap. Bir tane de kitaplık yaptık işte, ne güzel. Bu çalışma masasını da şuraya koyacağım artık yani. Her arada bir tane çalışma masası bulunduruyorum. Ee, başka ne yapacaktım? Sizleri ısıtalım beyefendiler. Sizleri şöyle koyalım. Üç tane de ocak kalmış. kırk beş. Şunu al, barut. Lazım olur. Barut. Ee, size atalım. Size atalım. Ee, lazım olmayanlar kutusu.
Bir tane kitaplık. Buraya koyacağım. Mesela bunu koyuyorsun ama basmıyor. Neden basmıyor? Keskinlik. Vay, isimleri de yazıyor. Ama bunu buraya koydum, basamıyorsun. Çünkü buraya bir tane lapis getirdiğin zaman basabilirsin. Biz elmas toplamanın peşindeyiz. Bunlar ne peşinde? Usta, buraya da yemekleri koyalım. Bu ne? Bırakıcı. Bu fırlatıcı. Bu bırakıcı. Heh. Böyle olacak. Oraya da bir düğme. Düğme. Düğme, düğme. Bir dakika arayla geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şu düğmeyi nasıl yapıyoruz hemen anlatayım. Ben yaptım bir tane. Bir tane kırık taş, bir tane kömür. Bunu böyle ısıttığınız zaman normal taşa dönüşüyor. Normal taşı da buradan ortaya koyarak e, buradan düğmeyi elde edebiliyoruz. E, mesela benim karnım aç. Bir tane biftek verdi. Gördüğünüz kadarıyla. Hmm, bizim şimdi